Evet hanımlar, ben bütün sıramı örüp geldim. Gayet güzel oldu. Bakın kameraya bile zor sığıyor. Hemen ölçeyim ben size boyutunu, pardon enini söyleyeyim. Eni 42 santim oldu. Şöyle göstereyim. 42-43 santim oldu. Boyu da ben 20 sıra işledim. Yaklaşık 19-20 sıra işledim. Boyu da 30 santim oldu. Şöyle göstereyim. Kameraya dediğim gibi zor sığdırıyorum. Gayet de güzel oldu çantam. Bakın iki yönde göstereyim. Alt tarafı da böyle sizler için gösteriyorum. Hemen şimdi son sırama, kapatma sırama geçiyorum. Ondan sonra kulp kısmına geçeceğiz. Şimdi en son sıraya geldik. Şöyle daha size detaylı göstermek için kameranın açısını düzenleyeyim. En son sıramı da yaptım. Benim burada bir ipim maalesef biraz hızlı çekeyim derken kopardım. Onu tekrar bağladım. Şunu oraya tekrar bir bağlamak istiyorum. Onu içten yürüteceğim sizler için. Şimdi en son kısma geldik. Artık kapatmamı yapıyorum. Karşıya alıyorum. Şunu da şöyle üstten alayım ki içten yürüteceğim o ipimi. Evet, kapatmamı yaptım. Artık şimdi bütün sıralarıma tek birer tane sık iğne yapacağım. Sonra tersten sarma şeklinde dediğim, benim dediğim <laughs> daha doğrusu işlemi yapacağım. Ondan sonra kapatacağız. Sonra kulp kısmına, sap kısmına geçeceğiz. Burada bir zincir çekiyorum. İki zincir çekiyorduk ya, bir zincir çekiyorum. Artık şuradaki V'leri görüyorsunuz. Hepsinin başına birer tane batarak sık iğne yapacağız. Hemen gösteriyorum şöyle. Bakın, hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Artık model uygulamayı bırakıyoruz. Bitiriyoruz yani. Bütün şu tepe boşluklarını görüyorsunuz V'lerin. Onların başına hepsine birer tane batarak son sık iğnemi yapacağım ki şimdi tersten örmeye başladığımda son bir sırayı da kapatma olarak bu normal direkt modelin üzerine o model uygulanmıyor. Daha bizim için rahat olsun diye. Bu şekilde son bu sıramı da sık iğne örerek sıra sonuna kadar gelelim. Sonra son bir sıra daha öreceğiz. Sap kısmına geçeceğiz. Gayet de güzel oldu. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimizi yapıp gelelim.
Ve bütün sık iğnelerimizi yapıp geldim ben. Siz de benimle yapıp gelmişsinizdir. Şimdi karşıya kapatmamızı yapıyoruz. Hemen şurada görüyorsunuz. Bütün sıralarda olduğu gibi kaydırma işlemini yapıyoruz. Ve artık sık iğnelerimizi ördüğümüze göre son sıramızda örüp bitireceğiz. Şimdi son sıramızda her zaman yani örerken sola doğru örüyorduk. Şimdi sağa doğru öreceğiz. Bu tekniği bilenler bilir zaten. Bu sağ tarafa örülen bir teknik, kapatma modeli diye ben adlandırıyorum. Hemen lafı uzatmadan devam edelim. Çok uzatmasını sevmiyorum. Biraz yaparken ellerimiz acıdı. Onun farkındayız ama güzel bir çanta ortaya çıktı. Şimdi şurada gördüğünüz V'ler var. Tepe boşlukları. Artık buralara batacağız. Şöyle kamera açısında size göstereyim. İlk şuraya batacağız. Görüyorsunuz. Şimdi tığımızı şöyle geriye atıyoruz. Geriden bakın şöyle çıkartıyoruz. İlmeğimizi buradan alıyoruz. Tığımızın başında iki tane ilmek oluyor. Şöyle size göstereyim. Bakın bir bu, bir bu, iki tane ilmek oluyor. İkisini birden alıyoruz. Alabilirsek alacağız hep birlikte. Böyle yaptık. Tekrar bunu buradan, aslında basit bir model. İki ilmek var tığımızın başında. İkisini birden alıyoruz. Geriye dönüyorum, batıyorum. İki ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımın başında iki tane ilmek var. İkisini birden alıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Zaten bilenler dediğim gibi biliyordur. Gayet basit bir model. Çok da hızlı türeyen, hızlı olan bir model. Yani hemen kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Dediğim gibi sağ tarafa gidiyor bu kapatma modeli. Yani bunun sepetlerin bitişinde falan da kullanıyorum ben. Güzel oluyor. Çanta bitişlerinde de kullanıyorum. Güzel oluyor. Benim için yani sevdiğim bir model. Kulp da buna benzer olacak. Benzer olacağı için ikisinin birbirine benzer olması benim için daha iyi diye düşünüyorum. Şöyle ben çantamı çevireyim. Daha rahat olur. Tekrar gösteriyorum. Buradan bakın. Son kez buralardaki V'leri görüyorsunuz. Bunu tığımı geriye batırıyorum. İlmeğimi içinden çıkartıyorum ve iki ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Aynı cümleyi tekrar söyledim ama biraz heyecandan kusura bakmayın. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar örelim ve bitiyor. Kulp kısmına geçeceğiz.
Evet hanımlar, bütün çantamızı ördük, bitirdik ve ortaya çok güzel bir çanta çıktı. Bu köşeyi de iç taraftan yedirebilirsiniz. Bu köşeyi ben bu şekilde bıraktım. Sonra bunu bu şekilde sararak şöyle hemen size kısaca göstereyim. Tığımı bulursam eğer. <laughs> Şöyle bu şekilde kaldı. Bunu da böyle iç taraflardan yedirerek şu şekilde şöyle sararak buraya yedirebilirsiniz. Bu şimdilik önemli değil. Çantam gayet güzel oldu. Bakın kameraya bile zor sığıyor. Şimdi kulp kısmına geçiyoruz. Ben kulpumu hazırladım. Böyle bir kulp hazırladım. Diğerinde profilim videonun altında linkini ekleyeceğim. Bu hasır kulpu burada yapmadım. Çünkü benden birçok kişi işte neden kulp yapımını anlatmıyorsun falan diye birkaç kişi soran oldu. Ben de dedim ki ne, çantaların içinde zaten yapıyorum. Biz ayrı olarak da istiyoruz deyince bunun yapım aşamasını da bir sonraki videomda anlattım. O da hemen arka arkaya yüklemeler olacak zaten. Ama linkini de bu videonun altındaki açıklama kısmında linkini eklerim. Oradan da bulabilirsiniz. Hemen çok uzatmadan çantaya monte kısmına geçelim. Fazla konuşmak da istemiyorum. Şöyle biraz daha derin, şöyle kamera açısını ayarlayayım. Şimdi benim elimde bu şekilde şöyle size göstereyim. Şu şekilde benim ilmek belirleyicilerim var. Şu çantanın iki bölmesi, yani burası ve burası köşelerden çantayı bu şekilde şöyle daha bir geriden yapayım. İki tarafından çantaları tam ortalayarak sabitliyoruz ki, yani tam orta kısımlarını buluyoruz ki çantanın kulplarını eşit bir şekilde takalım diye, sıkıntı olmasın diye. İki tarafı da zaten eşit bir şekilde ortaya çıkıyor, net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani bir bükülme olma. Bakın çok gayet net bir şekilde ortaya çıkıyor. Sıkıntı olmuyor. Şimdi bu çantayı nereye dikeceksek eğer ayarlamamız lazım. Normalde çantaların iç kısmında kalır kulplar bu şekilde.
Böyle bakın. Ben böyle yapmayacağım. Bunu dış kısmından dikmek istiyorum bu sefer. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Şurayı ben size anlatayım. Burayı tam kamera açısına sığdıramıyorum. Maalesef kameradan dolayı tripod kullanıyorum ama daha bir geniş olması lazım. Buradan yapabilirim. Hiç sıkıntı olmaz. Şöyle bir tığ, pardon, iğne kullanıyorum. Siz normal iğne de kullanabilirsiniz. Şimdi buradan artık saymak biraz zor olacaktır sizin için ya da tam net olmayacaktır. O yüzden ben şöyle ölçüyle birlikte yapıyorum. Bu köşeden, şu köşeden burası kaç santimmiş? Önce ölçüyorum. 42 santimmiş. Şuradan 15 santimi bir buradan da şöyle 32 santimlik. Yani bunu ben aslında göz kararı yapıyorum. Şöyle şuraya getirdiğim zaman çantanın ebatı, yani tutum kısmı, tutma kısmı ayarlamanız lazım. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Sayarak da mesela burada atıyorum 50 tane varsa 10 tane buradan gelip 10 tane de buradan gelip orta kısmına kulpu takabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben böyle metreyle de mezurayla da yapıyorum. Bu benim gayet daha işime geliyor diye düşünüyorum. Şu şekilde gayet de güzel oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi şurayı dikeyim ben. Şurayı buradan sabitleyeyim ki bir sıkıntı olmasın. Evet, bunu yapacağımız yeri buraya zor da olsa sabitledim. Bunu da buraya dikeceğiz. Daha doğrusu şuradan önce başlayalım. Sonra bunu düzenleyeceğiz bu şekilde. Buradaki iğnemizi ben bu şekilde bir iğne kullanıyorum. İki ipi iğneden geçiriyorum. Şuradan şu şekilde şöyle iki parmak ya da şöyle iki sıra genişliğinde de olabilir. Bu size kalmış bir şey. Bunu buraya sabitleyip Buraya sabitledim. Ve artık kulpumuzu buraya sabitleyeceğiz. Etamin iğnesi de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Onunla dikimi daha kolay. Ben böyle minnoş şeyleri çok seviyorum. Beni ne kadar zorlasa da. Zaten siz de anlamışsınızdır. Bu çıkmadı şu an buradan. Ama ben kazanacağım, çıkartacağım bunu. Umarım kırmadan <laughs> ya da ipi yırtmadan. Evet, bu şekilde sabitliyoruz. Son kez şuradan da bir, buralar çok sert, farkında, diğer videomda göreceksiniz. Kulp biraz sertti. İki katlı KAĞIT ipten işledim kulpumu. O yüzden kulp biraz sert olunca maalesef sıkıntı, yani dikerken biraz daha sıkıntı ama siz etamin iğnesiyle dikerseniz çok daha rahat edeceksiniz. Benim gibi bu kadar eziyet çekmenize gerek yok. Bu şekilde böyle dike dike sabitleyerek çok basit zaten yapabilirsiniz. Şimdi ben diğer üç tarafı da dikeyim. Çantamızı hazır bir şekilde karşınıza çıkartayım. Ve karşınızda çantamız, huzurlarınızda. Şöyle ben çekim yapayım size. Bütün detayını göstereyim. Kulplarını da diktim. Görüyorsunuz, çok güzel oldu. Yani elimize sağlık hanımlar. Ben gayet beğendim. Çok güzel. İçine astarla dikebilirsiniz. Torba çanta da dikebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Benim elimde torba çanta yok. Maalesef aradım ama bulamadım. Videonun başında söylemiştim torba çanta yapımı göstereceğim diye. Ama bunu diğer videolarda anlatacağım. Kesinlikle anlatacağım. Şu an bayram arifesi diye ona odaklanamadım. Buna torba çanta da dikebilirsiniz. Astar da dikebilirsiniz. Ben bunu astarlayacağım. Astarladıktan sonra da size Instagram adresinden yayınlarım. Buradan da küçük bir video olarak çekerim size. Bunun da bilgisini vereyim. Tekrar kusura bakmayın çünkü torbayı bulamadım bir türlü. Tekrar dikemedim vaktim olmadığı için. Gayet de güzel bir çanta oldu. Alıp gidebiliriz her yere. Plajda çok rahat kullanabiliriz. Gayet de sağlam oldu. Hepimizin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir çanta iş çıkarttık ortaya hanımlar. Hepimizin eline sağlık. Bugünkü videomda bu kadarlık. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Instagram adresim Gülsüm Kuzu maviedesignn.
Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Eğer oldu da bir yerde takıldınız, bana lütfen yazın. Hemen bilgisini size ulaştırırım. Hemen dönüş yaparım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni çantalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.